Allah'a inananların akılları teorik kanıtlar ile kendisini, varlığını öğrendikten sonra Allah'ın kendilerinden onu bilmesini istediğini görünce bu noktada düşünce yönünden ulaşılamayan Allah'a dair başka bir bilgi olduğunu anlamıştır. Bunun üzerine riyazetler yapmışlar. Şimdi akıl bunları görünce diyor, başka bir yoldan, çünkü peygamberleri de gördü. Peygamberleri, ehlullahı, velileri gördü. Onların anlattıklarını gördü. Akılla ulaşılamayacak bir mevzular var. O zaman diyor akıllı olan bunu kabul etti. Yani akılla, akıl verisine göre ulaşılamayacak bir hakikatler var. Bunun üzerine diyor bunlar, devam ediyoruz. Riyazetler yapmışlar, halvetlere girmişler, mücahadeler, ilişkileri kesmek, yalnız kalmak, mahalli yani idraki boşaltarak ve kalbi fikir kirlerinden, çünkü fikirler var olanlara ilişir, arındırıp Allah ile oturarak o bilgiyi elde etmeye çalışmışlardır. Bu bilgiyi bu şekilde elde etmeye çalışmışlardır. Çünkü akıl yoluyla elde edilecek bilgi değil bunlar. Onlar bu yöntemi peygamber ve resullerinden almıştır. Ayrıca Hakk'ın kullarına indiğini ve onlara ilgi gösterdiğini duymuşlar ve Allah'a giden yolun yönünden özellikle iman ehli olmak üzere düşünce yolundan daha yakın olduğunu öğrenmişlerdir. Onlar Allah'ın bana koşarak gelene ben daha hızlı giderim dediğini, müminin kalbinin Allah'ın celal ve büyüklüğünü sığdırdığını duymuşlardır. Bunun üzerine akıl bütünüyle Allah'a yönelmiş, bu güçlerden almış olduğu her şeyden uzaklaşmıştır. Yani böyle bir kimse artık akıl verisinin ötesinde bir bilgiyi ancak Allah'tan alabileceğini idrak edince aklın sahip olduğu güçlerden aldığı donanımı ile bu bilgiye ulaşamayacağını idrak etmiş ve bunlardan uzaklaşmıştır. Bu yönelişte Allah nurundan ilahi bir bilgiyi ona serpmiş, müşahede ve tecelli yolundan hiçbir varlığın onu ne kabul ve ne red edebileceğini bildirmiştir. Bu nedenle Allah kuşkusuz burada müşahede yönünden Allah'ı bilmeye işaret etmektedir. Kalbi olan kimse için öğüt vardır buyurur. Bundan başka bir şey de dememiştir. Evet, burada işte artık aklın ötesinde kalp cihetinden bunu hep dile getirmekteyiz. Bakın birçok günümüzde de bu İslami hakikatleri dinimizi anlatmada, işte Allah'ı ve kurmuş olduğu sistemi anlatmada, evet, akıl cihetinden bilimle örtüşür vaziyette ispat ve delille bir noktaya kadar gidebilirsiniz. İzah edebilirsiniz, anlatabilirsiniz. Aklın kabul edeceği şekilde. Çünkü akıl, belirttiği gibi burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin, hep duyularımızdan gelen verileri alır ve onu fikir haznesinde yoğurur. Ondan sonra bir sonuç çıkarır, bir hüküm çıkarır. Aklın şeyi budur. Mahiyeti budur, yapacağı budur.
Ama aklın ötesinde Allah'ı bilmek adına, yani müşahede dediğimiz, keşif dediğimiz mevzu aklın ötesine geçen bir mevzudur. Burada ancak kalp ehli, basiret ehlinin görebileceği, idrak edebileceği, anlayacağı bir mevzu vardır. Kişi işte bu basiret ehli olamazsa, yani aklın ötesine geçip de kalp ile olaylara bakamazsa, Allah'tan alamamış olursa, o müşahedeyi yapamazsa o hakikatlere vakıf olamaz, vasıl olamaz. Aklın insanı götüreceği nokta bellidir. Onun ötesine akıl geçemez. Bunu daha önceki sohbetimizde de dile getirmiştik. Hani bu varoluşun aslını, ilk başlangıç noktasını araştırmaya kalkan bir takım akıl sahipleri bir takım çalışmalarla nefsi terbiyeleri mesela onlar da yapıyorlar. Hani gayrimüslimler içerisinde diyelim, Müslüman olmayanlar ya da İslam dairesi içerisinde bulunsa da İslam'ı gerçek manada anlamamış, idrak etmemiş bazı kesimler var ki, zümreler var ki bunlar da farklı cihetten her ne hikmetse bir özentileri var bu uzak doğu öğretilerine ve onların bir takım ruh terbiye ediş metotlarına. Onların metotlarını taklit ederek bir şekilde varoluş noktasına varmak için akıllarıyla hareket ediyorlar. İşte bu akılcılar varabilecekleri en üst nokta ancak ilk var olan hakikati Muhammedi'yi idrak edebilirler, anlayabilirler. Düştükleri hata, hakikati Muhammediye'yi anladıkları noktada, akıllarıyla gittikleri için hakikati Muhammediye'yi anladıkları noktada işte ona kendilerince Tanrı ismini koymuşlar. İlk var eden demek ki bu demişler. İşte yanıldıkları en büyük hata bu. Oysa ki o hakikati Muhammedi, yani Resulullah Efendimizin nurudur ilk yaratılan. İlk var olan, açığa çıkan, varlık aleminde açığa çıkan o olması hasebiyle bunlar onu ilah edindiler. İlah sandılar. Yani her şeyi var eden odur dediler. İşte hataları maalesef onların düştükleri nokta bu. Varabildikleri nokta orasıdır. Oradan öteye geçiş yapamazlar. Allah'ı gerçek manada, yani bir Müslümanların, iman ehli kimsenin, mümin kimsenin Allah'ı tevhid anlayışında, birlemesinde olduğu gibi birlemeyi yapamazlar. Mümkün değildir. Çünkü ancak mümin kimse Allah'ı bu manada birler. Tevhid ehli olabilir. Onlar ancak var eden bir varlık var diye onların vardıkları bir olan sonuç, vardıkları o bir yaratılmış olan birdir ki o da hakikati Muhammedi'dir. Nur-u Muhammedi dediğimiz mevzudur. Onların varacağı nokta orasıdır. Oradan öteye geçemezler. Oradan öteye geçmek kalp sahiplerinin işidir. Basiret ehli olanların işidir. Allah'ın keşfini açtığı kimselerdir. Müşahadesini açtığı kimselerdir. Bunu dile getirelim. Burada da konu buraya gelmişken. Evet, devam edelim.
Kalp sürekli halden hale girmesi özelliğiyle bilinir. Dolayısıyla kalp tek bir halde sabit kalmaz. İlahi tecelliler de böyledir. Tecellileri kalbiyle müşahede etmeyen onları inkar eder. Eğer tecellileri kalbinle müşahede etmediysen onu inkar eder diyor bu kalbiyle müşahede etmeyen. Çünkü akıl ve diğer güçler sınırlandırır. Bakın burada kalp ile aklı kıyas yapmış Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Kalpten kasıt işte idrak. Basiret ehli olanların kalbi, kalp gözü. Bunu bu manada anlayalım. Çünkü akıl ve diğer güçler sınırlandırır. Kalp ise böyle değildir. Çünkü o sınırlandırmaz. Kalp her anda hızla başkalaşır. Şari şöyle buyurur. Kalp Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Onu dilediği gibi başkalaştırır. Dilediği gibi çevirir. Rahman'ın iki parmağı arasındadır. O halde kalp tecellilerin başkalaşmasıyla değişir. Çünkü her an insana, tüm mahlukata tecelli yağmakta. Her an. An be an bu tecelliler değişmekte. Bu tecellilerin değişmesiyle birlikte o zaman kalpte de bir değişme oluşuyor. Çünkü gelen tecelli nispetinden bir bakış açısı oluştuğu için kalpte de başkalaşma oluşur. Akıl ise böyle değildir. O halde kalp aklın ötesindeki güçtür. Evet, kalp dediğimiz nedir diyor burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. O halde kalp aklın ötesindeki güçtür. Hak bu ayette kalp ile aklı kastetmiş olsaydı kalbi olan kimse demezdi. Ayette bakın, Kur'an-ı Kerim'de ayette akıl sahiplerine hitap vardır. Çeşit çeşittir hitaplar. Akıl sahiplerine hitap eder. Akletmezler mi der Allahu Teala. Onun dışında derin akıl sahiplerine hitaplar vardır. Burada ayırmıştır Allahu Teala sınıf sınıf. Derin akıl sahiplerine diye hitap eder bazı ayetleri. Çünkü orada akıl sahibi onu anlayamaz orayı. Derin akıl sahibi olmak lazım o ayetteki manayı anlamak için. Ve bazı ayetlerinde de kalp sahiplerine hitap eder. Kalbi olanlar için der. Kalp sahiplerine. İşte bu kalp sahiplerinin anladığı manayı ne akıl sahipleri anlar ne de derin akıl sahipleri anlar. Bu manayı ancak kalp sahibi olanlar anlar. Allahu Teala Kur'an'da dahi böyle zümre zümre işte bu ayetleri hangi zümrenin anlayabileceğine dair işaretleri vermiştir. Onun için Kur'an'ı ben açtı, bana Kur'an yeter. Ben açarım Kur'an'ı okurum, her şeyiyle de anlarım. Önüme de meali alırım, anlarım. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yoktur diyen cahilin kendisidir yani. Başka bir şey değildir. Bu insan en büyük cahil insandır. Sen bu Kur'an'daki manayı nasıl anlayabilirsin? Velev ki anladın, tek bir zahiri manasını alırsın. Yani akıl sahiplerine hitabı alırsın belki. Anlarsın. Peki derin akıl sahiplerine olan hitabı nasıl anlayacaksın? Kalp sahiplerine olan hitabı nasıl anlayacaksın? İşte bunu anlamak için Resulullah Efendimizin hadisi şeriflerini anlamaya ihtiyaç vardır. Resulullah Efendimizin hadisi şerifleri bir manada Kur'an'ı anlamamızı sağlayan işaretlerdir, izlerdir. Bunları anlamak için Resulullah Efendimizin hadisi şeriflerindeki anlamları açan, onları tevil eden Ehlullah'ın Ehlullah'ın seçkinlerinin, büyüklerinin sözlerini de almamız lazım. Bunlara da ihtiyacımız var. Ki bu konuyu tam manasıyla anlayalım, idrak edebilelim. Hak bu ayette kalp ile akıl kastetmiş olsaydı kalbi olan kimse demezdi. Çünkü her insanın aklı vardır. Lakin her insana bu ayette kalp diye isimlendirilen ve aklın tavrının ötesinde bulunan bu güç verilmemiştir. Bu nedenle Allah kalbi olan kimse için demiştir. Kalpteki kalıptan kalıba girme ilahi suretlerdeki halden hale girmenin benzeridir. Dolayısıyla hakkı haktan bilmek akılla değil kalp ile gerçekleşir. Hakkı haktan bilmek akılla değil kalp ile gerçekleşir. Sonra akıl başka bilgileri fikir gücünden kabul ettiği gibi bu bilgiyi de kalpten kabul eder. Şu halde Allah'ı ancak senin nezdinde bulunan şeyin kalıptan kalıba girmesi sığdırabilir. Bunun anlamı şudur. Sen bilgiyi ona bağlayıp bilginde de herhangi bir durumu zapt edersin. Allah'a dair olan bilginde aklında tuttuğun en üstün şey onun zapt edilemeyeceğini, sınırlanamayacağını, hiçbir şeye benzemeyeceğini ve hiçbir şeyin ona benzemeyeceğini öğrenmendir. Şu halde o zapt edilemez. Çünkü zapt edilenden farklıdır. Böylece zapt edilemeyen hak akılda bu özelliğiyle tutulmuştur. Bunun bir benzeri idrake ulaşamamaktan acizlik idraktır sözüdür. Hakkı sadece kalp sığdırabilir. Allahu Teala buyuruyor ya, yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Demek ki hakkı sığdırabilecek mahal kalp. O kalp, işte o idrak, Allah'ın sığdığı yer. Bunun anlamı bir şeyi kabul edip etmemekle ilgili Allah hakkında herhangi bir hüküm vermemektir. Çünkü hakkın zatı ve mahiyeti alemde meçhuldür. Allah'ın zatı üzerine tefekkür etmeyiniz diye uyarılıyoruz zaten. Zatı ve mahiyeti meçhuldür. Bilemeyiz onu. Allah kitap ve sünnette iki zıt hükmü kabul edici olduğunu bildirmiştir. Bir yerde teşbih, bir yerde ise tenzih yapmıştır. Allah onun benzeri gibi yoktur ayetinde tenzih yapmış, duyan ve görendir ayetinde ise teşbih yapmıştır. Böylece teşbih düşünceleri parçalanmış, tenzih düşünceleri ise dağılmıştır. Çünkü tenzih yapan kişi gerçekte onu kendi tenzihiyle sınırlamış, ondan tenzihi çekip almıştır. Hak ise iki grubun hükmünü dile getirmeyi birleştirmededir. Dolayısıyla Allah teşbihten uzaklaşan bir tenzih ile tenzih edilemeyeceği gibi kendisini tenzihten çıkaran bir teşbih ile de tenzih edilmez. O halde ne tenzih et mutlaklıktan münezzehliğe nedeniyle ne de sınırla. Allah sınırlanmadan uzaklaşırsa bu kez mutlaklığında sınırlanır. Mutlaklığında sınırlanırsa bu kez de o olmaz. Hak kendisini sınırladığı celal ve sıfatlarıyla sınırlanan olduğu gibi nefsini isimlendirdiği yetkinlik isimleriyle de mutlak olandır. O birdir, haktır, açıktır, gizlidir. Ondan başka ilah yoktur. O yüce ve azimdir.